Sevgili izleyiciler, İzmir'de Sanat'ın bu haftaki programında tiyatrodan söz edeceğiz. Yanımda İzmir tiyatro yaşamının çok önemli bir insanı Kamer Yıldız Ok var. Sevgili Kamer, ben nispeten yeni İzmirli sayılırım, 5 yıl oldu. Ama 5 yıl içinde İzmir'de izlediğim tiyatro oyunları içinde son 3 oyununuzu izleyebildim. Getto'dakiler, Şarkıcı ve Kıpti Kumpanya.
Kıpti Kumpanya.
Gerçekten de profesyonel bir tiyatro olarak Türkiye ölçülerinde çok başarılı bir grupsunuz. Onu kutlamak istiyorum ve bu grubun oluşumunda dramaturg, yazar, yönetmen olarak çok büyük emeğin var.
Çok teşekkür ederim.
Galiba doğrudan senin kurduğun bir topluluk değil mi?
Aslında Tiyatro Kalemi 2010 yılında İstanbul'da kuruldu. 2010-2016 yılları arasında İstanbul'da faaliyet gösterdik. Alternatif tiyatro olarak barda, küçük mekanlarda, küçük salonlarda, küçük salon oyunları yapıyorduk. İzmir'e geldiğimizde bu bir ölçüde aslında birçok küçük salon var fakat yetersiz kaldı bizler için. O yüzden biraz daha prodüksiyon tiyatrosuna eğilmeye başladık.
Aha.
Tarzımızı yine koruyarak kendi minimalimizde. 2016 yılından beri de bizim de 6. yılımız İzmir'de aslında Tiyatro Kalemi olarak.
Altıncı. Evet.
Sizden bir yıl önce gelmişiz.
Ben İstanbul'da duyuyordum Tiyatro Kalemi'ni ama hiç fırsat olmadı.
Hı hı.
İstanbul'da o kadar çok sayıda tiyatro var ki yetişemiyor insan.
Çok fazla İstanbul'da.
Orada izleyememiştim, burada gördüm ve İzmir açısından da gerçekten önemli bir katkı burada yaptıklarınız. Nasıl buluyorsun? Şimdi istersen biraz güncelden yola çıkalım, sonra genelleriz.
Hı hı.
İzmir Tiyatrolar Buluşması gerçekleşti. 10 Ağustos'ta başladı ve Aliağa'da sizin oyununuzla, Getto'dakiler oyunuyla başladı.
Hı hı.
Böyle bir girişimi nasıl buluyorsun? Zannediyorum İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı ve yürüttüğü bir etkinlik İzmir Tiyatrolar Buluşması.
Hı hı.
İlk kez yararlı oldu mu?
Kesinlikle yararlı oldu. Fakat şöyle bir aslında eleştiri demek istemem. İzmir'de üreten ve faaliyet gösteren birçok tiyatro var. Biraz daha sanki kapsamının kısıtlanma 21 tiyatroyla değil de yelpazenin biraz daha geniş tutulması gerekliydi diye düşünüyorum.
Anladım. Bir seçim yapılmış galiba.
Seçim, evet.
Görebildiğim kadarıyla farklı derneklerden temsilciler var.
Hı hı, hı hı.
Devlet Tiyatrosu'ndan arkadaşlar var.
Çok değerli jüri üyeleri var.
Murat Çıdamlı'yı biliyorum.
Hı hı.
Birkaç arkadaş daha var seçici kurulda. Ve çok sayıda başvuru içinden 21 oyun.
Hı hı, hı hı.
Belki de hani seçici kurula bu sayı verilmiş de olabilir.
Tabii ki muhtemelen öyledir.
Yani değil mi?
Pandemi koşulları artık biz tiyatroları o kadar çok zorluyor ki Birbirimizle dayanışmaktan başka çaremiz yok.
Evet.
Seçildiğimiz zaman çok seviniyoruz ama keşke diğer arkadaşım da olsaydı vesaire de olsaydı diye biraz daha kaygı duyuyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü berabersek atlatabileceğiz bu koşulları ve kapanan, biz de mesela pandemide atölyemizi kapatmak zorunda olan bir tiyatroyduk.
Kapattınız.
Daha çok çoğalsın istemiyoruz bu haberler kendi adımıza. Daha çok tiyatroların açılma haberleri, daha çok seyirciyle buluşma haberleri tabii ki seyirciyle bizi buluşturması açısından inanılmaz bir duygu. Biz 2021-2022 sezonuna şu an İzmir Tiyatro Buluşmaları'nı açtık diyoruz sezonumuzu.
Hı hı. Evet.
Uzun zamandır oynamıyorduk çünkü. İlk açılış oyunumuz oldu bizim de İzmir'de. Sezona uğurlu gelsin diye düşünüyoruz.
Evet, dilerim öyle olur. Nerede devam etmeyi planlıyorsunuz? İzmir'de bir mekan sıkıntısı olduğu bir gerçek.
Hı hı.
Nasıl bir...
Biz İzmir'de daha çok Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde şu ana kadar oynadık.
Evet.
İzmir Sanat'ta oynadık. İzmir Sanat'ın bu sezonki durumunu henüz bilmiyoruz.
Evet, zannediyorum o biraz sıkıntı zor yani bu sene, çünkü İzmir Şehir Tiyatrosu'nun tek mekanı şu anda.
Sıkıntılı olacak. Han Tiyatrosu'nda oynamaya devam ediyoruz. Evet. Mekanı şu an.
Evet.
İstanbul-İzmir arası biraz daha fazla gidip geleceğiz gibi görünüyor.
Hı hı.
İzmir'deki salon sıkıntısı bizleri de biraz daha turneye zorluyor açıkçası.
Hı hı.
Çevre illere yönelmek istiyoruz. Biz çünkü turne yapan da bir tiyatroyuz İzmir'de. İzmir'e geldiğimizden beri sadece İzmir'de oynamadık. İstanbul, Ankara, Eskişehir gitmeye devam ettik.
Tabii.
2 yıldır ara verdik. Şimdi biraz daha turne programına yoğunluk vermeyi düşünüyoruz yeni sezonda.
Anladım. Peki, bu yılki oyunlar, repertuar belli mi? Yoksa eldekileri mi belli?
Belli.
Yeni oyunlar var.
Belli. Getto'dakiler çok oynayamadı. 12 oyun oynayabildik.
Evet.
Getto'dakiler devam edecek.
Hı hı.
Yeni oyunlarımız da Destansız Gılgameş sezon oyunumuz olacak bu yıl Tiyatro Kalemi'nin. Gılgameş Destanı'nın Kayıp Tableti'nin yeniden aslında seyirciyle biraz da güncelleyerek farklı bir bakış açısı sunmayı planlıyoruz.
Hı.
Aynı zamanda da Tiyatro Mahal, bizim ekibimizden bir oyuncumuz yeni bir tiyatro açtı pandemide. Delilik diyoruz aslında pandemide tiyatro açmak.
Tiyatro Mahal.
Oranın da ilk yazarlık sağ olsun üstlendim. Orada da Güle Güle Parga oyunu girecek.
Hı hı.
Aslında iki kardeş tiyatro yolumuza devam edeceğiz.
Evet. Peki, ihtiyaçlar olarak şimdi İzmir'deki bağımsız tiyatroların ihtiyaçlarında ön planda mekan var galiba, değil mi?
Mekan. Tabii ki.
Ve belki yerel yönetimin herhalde gündeminde var. Yani kendi şehir tiyatrosunu kurması gerçekten önemli bir atılımdı.
Hı hı.
Yıllardır beklenen bir olay.
Tabii ki beklenilen bir müjde.
Ama onun yanı sıra buradaki tiyatrolara, bağımsız tiyatrolara da destek vermesi gerekli. Herhalde bir mekanı da bu tiyatrolarda, tiyatrolara tahsis etmesi ya da yeni bir mekan oluşturması gibi mutlaka düşünüyorlardır. Yücel Erten'in İzmir'e gelmesi büyük bir şans.
Hı hı.
Onun da eminim, yani gençleri ne kadar sevdiğini bilirsin. Bu konuda önerileri, projeleri vardır diye düşünüyorum.
Sizin sabit bir topluluğunuz yok galiba. Prodüksiyon tiyatrosuna döndük dediğiniz için oyun bazında mı arkadaşlarla çalışıyorsunuz?
Hı hı. Aslında sabit bir kemikleşmiş bir kadromuz var.
Hı.
İhtiyaç durumunda tabii ki dışarıdan yeni oyuncularla da çalışmak durumunda kalıyoruz. Kemikleşmiş bir 8 kişilik bir oyuncu kadromuz var. 4 kişilik bir teknik ekibimiz var. Fakat genişledikçe oyunlarda mecburen dışarıdan oyuncu, özellikle Kıpti Kumpanya'da biliyorsunuz 15 kişi sahnedeydi.
Tabii. Ya.
Kemikleşmiş kadronun içine dışarıdan da oyuncularla ilerlemek durumundayız.
Alıyorum. Anladım. Çok zor değil mi? Yani tiyatroda çalışan, hatta sürekli ekibin bile yani ciddi bir maaş alması bu koşullarda bana imkansız gibi geliyor.
Mümkün değil. Tabii ki.
Dolayısıyla yani herkes başka bir işlerde mi yapıyor?
Mecburen yapıyor.
Evet.
İlk geldiğimiz yıllarda çocuk oyunları oynuyorduk. Çok fazla 3 çocuk oyunu prodüksiyonuna girmiştik yine.
Aha.
Fakat İzmir'de öyle bir şey var ki çok çabuk tüketebiliyoruz biz bunu, bu seyirci durumunu. Pandemiyle birlikte biz de aslında ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız şu an. Çünkü maaş ödeyemiyoruz fakat biz kendimizce tiyatro kalemi olarak ayda kaç oyun varsa ya da provada sigorta yapmaya gayret ediyoruz herkese ki en azından ileride belki 30 gün, belki 60 gün, bir gün bile fark edecektir.
Ha, çok iyi. Çok önemli. Bir günlük sigorta bile önemli. Evet.
Yövmiye usulü çalışıyoruz ama belediyeden ya da vesaireden başka bir yerden bir bedel aldığımızda da ekibimizde gerektiği kadar bölüşmeye gayret ediyoruz ki ayakta kalabilelim. Ama mecburen herkes başka işlerde çalışmak durumunda kalıyor.
Çok büyük fedakarlık isteyen bir iş. Gerçekten seyirci bunun farkında mıdır bilmiyorum ama tiyatro yapmak Türkiye'de yani canından bir şeyler vermek çok çok zor.
Bağımsız tiyatro olmak.
Kariyerinde tabii yazarlık ve yönetmenlik hep paralel gitti.
Hı hı.
Ama 9 Eylül Üniversitesi'nde, Güzel Sanatlar Fakültesi'nde dramatik yazarlık, dramatik yazar oldu değil mi?
Dramatik yazarlık mezunuyum. Yazarlık hep ağır basan taraf zaten. <chuckles> Tabii ki.
Oradan mezun oldun. Okulda biliyor muydun yani profesyonel tiyatro yapmaya kararlı biçimde mi girmiştin okula girerken?
Evet, çünkü okula girmeden önce de aslında ilk çalıştığım mesleğim de 96 yılında yine tiyatroydu benim.
Ha,
İlk sigortam, ilk girişim sigortada teşrifat, gişe, prodüksiyon amirliği, sahne amirliği, aklınıza gelebilecek tiyatroda, evet farklı tiyatrolarda okula girene dek de tüm her şeyi yaptım diyebilirim tiyatrolarda.
farklı tiyatrolarla.
Matematik bölümü öğretmenliği terkim aynı zamanda ben.
Hmm,
Hiç ısınamadığım bir bölümdü benim matematik.
tabii. <chuckles>
Matematikten yazarlığa geçiş tabii sert bir geçiş oldu benim için de. Evet ama şunu hiç düşünmedim. Kurumsal bir yerde çalışabileceğimi hiç düşünmedim. Devlet tiyatrosu da sınav açmamıştı zaten.
Hı hı.
2007'den beri açılmıyordu. 2009'da açtığı sınavda henüz mezun değildim.
Hiç kurumsal tiyatroda çalışmadım. Hep özel tiyatrolarda çalıştım. Bu da farklı bir deneyim oldu benim için. Kendi tiyatromu kurmama sebep oldu aslında.
Hı hı.
2010 yılında başladı. 12. sezonuna giriyor tiyatro.
Vallahi daha uzun ömürler dileyelim.
Umarım.
İstanbul'da çalıştığınız bir dönem. İstanbul tiyatro yaşamı oldukça zengin ama orada da pek çok arkadaşı tanıyorum. Özel tiyatrolar, özellikle bağımsız tiyatrolar çok büyük sıkıntılar içinde.
Hı hı. Tabii.
Mekan açısından biraz daha buraya göre olanaklar var.
Tabii, çeşitliliği var.
Hatta yeni yeni şeylerde belki bence yerel yönetimlerin şunu yapması gerekir. Bir ara böyle bir şey hatırlıyorum. Yasa değil de acaba yerel yönetim bazında mı, İstanbul'da mı? Yani yeni yapılarda, büyük yapılarda özellikle bir mekan yaratılması, ya bir galeri ya bir küçük salon.
Desteklenip Hı hı.
Böyle şeyler olsa bağımsız tiyatrolar için 50 kişilik salon bile çok güzel bir mekan, değil mi?
Ayakta kalmayı sağlayacak yegane şey sahne.
Tabii, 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 tabii. Aslında destekler her anlamda çok önemli. Belki sivil toplum kuruluşlarıyla işbirlikleri vesaire. Çünkü aksi halde siz bütün maliyetinizi seyirciye yansıtmak durumunda kalıyorsunuz.
Tabii.
Bir bağımsız tiyatronun da fiyatları işte 50, 60, 70'lere çıktığı zaman gerçekten özellikle genç izleyiciyi zorluyor.
Hı hı. Prodüksiyonumuzu tamamen seyircinin üzerine yıkmak durumunda kalıyoruz.
Ya,
Başka çare yok. Çünkü özel kurumlardan da destek almıyoruz çoğu kez.
tabii.
Aldığımız dönemler de oluyor ama bunlar en fazla afiş ya da broşür desteği gibi olabiliyor bizlere.
O kadar oluyor.
Tabii ki de bu da çok önemli bir destek. Ama tamamen prodüksiyon aşamasında seyircimizle karşı karşıyayız. Başka çaremiz yok.
İzmir'de özel sektörün ya da büyük sermayenin diyeyim, sanata desteği konusunda hep genel bir sıkıntı var galiba, değil mi?
Çok büyük bir sıkıntı var.
İstanbul'da pek çok büyük grup, holdingler vesaire hepsinin ya ciddi bir kurumu var ya da aynı bir şemsiye yaratıyor, bir fon yaratıyor ya da bir fona katılıyor.
Katılıyor.
Bir biçimde destek veriyor.
Tabii.
Belki İzmir için de böyle bir sanat fonu yaratılarak, değil mi?
Kesinlikle.
Özellikle büyük sermaye gücünü sanat alanına aktarmakta destek istenebilir, öncü olunabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bakalım belki önümüzdeki dönemde böyle gelişmeler de olabilir.
Umarım. <chuckles>
Bir fon çok önemli bütün sanat alanlarında. Bir de örgütlenme konusuna değinelim istersen.
Hı hı.
Fena değil, son zamanlarda 3-4 örgüt birden görüyorum. Nitekim bu festivalin seçici kurulunda galiba iki tanesinin, Ege Tiyatrolar Birliği'nin ve İzmir Tiyatroları Derneği'nin.
İzmir Bağımsız Tiyatroları İnisiyatifi birlikte bir jüri gönderdi. İzmir Derneği ve İzmir Kooperatifi de onlar da bir jüri üyesi gönderdiler.
Evet. Evet.
İki jüri üyesi gönderildi.
Yani İzmir Tiyatro Derneği'nin aynı zamanda bir de kooperatifi var diyorsun.
Evet.
Evet, Özgür Başkaya galiba onun yöneticisi şu anda.
Hı hı.
Onunla da başka bir gün sohbet ederiz. Sonra sizin içinde olduğunuz bir başka inisiyatif var.
İzmir Bağımsız Tiyatrolar İnisiyatifi.
Bağımsız Tiyatrolar İnisiyatifi. Kaç grup var? Kaç?
13 grubuz şu an. Eylül ayında sayımız artacak. Davet yoluyla İzmir'de üreten birçok tiyatroya ulaştık. Şu an görüşme halindeyiz. Sayımızı biraz daha çoğaltacağız. Aslında dayanışmayı çoğaltacağız diyelim sayıdan çok.
Evet.
Çünkü bir festival düzenledik biz. Tamamen bağımsız, hiç destek almadan ve tüm geliri ortak bölüşerek, yani kimi kaç seyirci geldiğini umursamadan aslında dayanışmanın gücünü orada hissettik hepimiz.
Evet. Hı hı. Ne zamandı bu?
Geçtiğimiz ay gerçekleşti.
Geçen o, değil mi? Evet, evet.
Evet, geçtiğimiz ay gerçekleşti. Evet, öyle çok bir seyirciyle karşılaştık diyemeyiz ama bu bile bize bir güç oldu.
Evet.
Bu bile bize bir moral oldu. En azından seyirci karşısında alkışlanmayı özlemişiz, onu hissedebildik.
O bile, evet. Galiba seyirci yavaş yavaş yeniden salonlara dönmek.
Tabii birbirimizin oyunlarını da izledik tabii bu süreçte. O çok önemliydi.
O çok iyi.
Hemen hemen tüm ekipler birbirlerinin oyununda görevli oldular.
Tabii.
Her ekip başka bir ekibin oyununda çalıştı. Bu da bence dayanışmanın en güzel örneğiydi.
Hı hı. Belki mekan kısıtlamasından ötürü olsa gerek. Benim İzmir'de hani böyle haftalık takvime baktığım zaman bir oyuna gidebilir miyim diye düşündüğüm zaman karşıma çıkan bir hafta içinde 3-4 oyun olabiliyor. Ama bir sorduğum zaman kaç tiyatro var? 50, 60, 70 falan gibi sayılar söyleniyor.
Hı hı.
Çoğu acaba kağıt üstünde topluluklar mı yoksa hani hakikaten aslında bir şeyler yapmayı planlıyorlar ama yapmayı hayata geçirme mi imkanları yok? Ne?
Yarı yarıya diyebiliriz bence. Yani üreten tiyatroların hepsi dediğiniz gibi aslında açtığınız zaman karşınıza çıkan tiyatrolar. Çünkü eğer tiyatroysak ve üretiyorsak oynamak durumundayız.
Evet. Oynamak zorunda.
Eğer tiyatroysak, üretmiyorsa ve oynamıyorsa da kağıt üzerindeki tiyatro maalesef.
Evet. Evet, evet. Dolayısıyla da hani 21 tiyatro fena değil. Yani ben 21 tiyatronun dışında aktif oyunlarını hazırlamış hani ve sergileyen fazla da tiyatro yok galiba.
Hı hı. İlk 40 var gibi geliyor bana.
Var mı gibi?
Yani çünkü şu an biz de iletişim halindeyiz.
Hı.
Farklı tiyatrolarla tanışıyoruz elimizden geldiği kadar. Çok genç arkadaşlarımız var tiyatroları olan ve desteklenmeyi bekleyen.
Hepsi merkezde mi yoksa ilçelerde de var mı?
Aslında ilçelere de dağılmış durumda. Yani ilçeleri biz görmezden gelebiliyoruz. Sadece merkez gibi algılıyoruz aslında.
Evet, evet.
Biz de öyle olmadığını fark ettik aslında.
Hmm.
Şu an görüşme içerisindeyiz. Eylül ayında da sanırım biz 13 olan sayımız bizim de bir 20-21'e yükselecek.
Farklı derneklerde ya da kooperatifte olan tiyatrolarla da ilişki içerisindeyiz. Bence dayanışmanın güçlü olan noktası da bu olacak. Neden bir arada kalıyoruz? Birbirimizin seyircisine ulaşabilmek için.
Tabii.
Birbirimizin emeğini paylaşabilmek için, en güzeli de birbirimizi alkışlayabilmek için.
Tabii, tabii. Ne kadarı okullu, ne kadarı alaylı diyebiliriz?
Yarı yarıya diyebiliriz şu an bizim inisiyatifimizde.
O da mı öyle? Evet.
Yarı yarıya okullu, yarı yarıya alaylı. Ama bizim en üst başlığımız tabela tiyatrosu olmamak, yani üretiyor olmak.
Hı hı. Hı hı.
İnisiyatifimize katılma koşullarından biri de son 2 yılda perde açmış olmak. En az 8 gişeli oyun oynamış olmak.
Tabii. Evet.
Kurallarımızdan biri de bu ki biz de bunun ayrımını yapamayabiliriz yoksa.
Evet. Evet. Yoksa mesela bir destek diyelim ortaya kondu, bir fon ortaya kondu.
Yoksa biz şeyi görüyoruz yani.
Sırf onun için hadi ben de tiyatro yapıyorum diye bir grup gelirse olmaz.
Tabii. Tabii. Çok, hayır, biz o grupları kendi adımızda da eliyoruz zaten.
Evet. Evet.
Zaten üreten tiyatrolar birbirlerini tanıyorlar.
Evet.
Birbirlerinin oyuna gitmiş, muhakkak bir kere bile olsa izlemiş durumundalar.
Evet. Ama ilçelerde var olan gruplar çok önemli. Çünkü Fransa'dan hani tiyatronun gerçekten çok yetkin örneklerini izlediğimiz Fransa tiyatro yaşamında bilirsin pek çok önemli yaratıcı aslında çevreden çıkmıştır.
Tabii.
Yani mesela Kültür Bakanlığı'na kadar gelen Jack Lang, Nancy'deydi yanılmıyorsam. Nancy'de bir tiyatro festivalini yıllarca çok başarıyla yürüttü. Oradan Kültür Bakanlığı'na geldi.
Bakanlığına geldi.
İşte Muşkin'in tiyatrosu Paris'in göbeğinde değildir. Bir banliyödedir biliyorsun.
Değildi, evet.
Yani onun gibi evet, evet.
Banliyö yani. Çok da güzel bir banliyöda <chuckles> yani.
Şeyler Lyon'da bambaşka tiyatro grupları var. Çok önemli inisiyatifler var. Yani her tarafta hem şeyde Güney Fransa'da hem Batı'da bu açıdan Fransa şunu görüyor. İlle Paris'tekiler en önemlileri değil.
Değil.
Nerede bir pırıltı çıkarsa herkes oraya dikkat çekiyor ve belki burada medyanın da çok önemli bir rolü var. Çünkü dikkat çekmek dedim.
Tabii.
Bir yerden duyacak ki aa orada enteresan bir şeyler oluyor diyecek.
Oluyor deyip takip edebilecek.
Ama öyle bir medyamız yok maalesef. Yani bir takım hani bakıyorum şimdi
Son dönem medyamız yok zaten.
çok sınırlı olan bir sayıca çok sınırlı olan bir muhalif medya diyelim. Onlarda bile kültür sanat işte bir programla sınırlı. Hatta hiç sanat programı olmayan bile var, isim vermeyeyim.
İzmir'de bu konuda İzgazete çok destek veriyor bizlere, tiyatrolara.
Evet.
Hatta inisiyatifimiz kurulduğunda bir röportaj serisi yaptı bizimle. Ve tüm İzgazete.
Hangisi?
Tüm tiyatrolara konuşma hakkı tanıdı.
İzgazete, evet.
Yani bu çok önemliydi bizim için.
Evet, evet. O çok iyi.
İnisiyatifimizdeki tüm tiyatroların bir röportaj serisi oldu.
Tabii.
Ve hiç ayırt etmeden hepimize aynı sorular soruldu ve biz hepimiz aynı soruları kendimizce cevapladık.
Tabii. Evet. Tabii ben ulusal basından söz ettim.
<coughs> Ulusal basında evet çok yeterli değil.
Yerelde de sahip çıkmak çok önemli. 9 Eylül'de Elinden geldiğince sanat olaylarını yansıtmaya çalışıyor.
Evet, 9 Eylül'de elinden geldiğince destekliyor bizleri.
Bakalım yani önümüzdeki dönemlerde yeni gelişmelere gebe tiyatro yaşamı, öyle düşünüyorum.
Yeni çağ başlıyor.
Şehir tiyatrosunun da özellikle belki özel tiyatroların, bağımsız tiyatroların oynayamadığı, yani prodüksiyon imkanları ya da kadro imkanları nedeniyle oynayamadığı oyunları öncelikle oynayabilir.
Hı hı.
Ya da bağımsız tiyatrolarda da artık şeyi görmeye başladım. Seyirci çekmek için mesela ünlü bir oyun, İstanbul'daki gelişme o noktada.
Hı hı.
Ünlü bir televizyondan tanınan bir oyuncuyu kadrosuna alıp öyle seyirci çekmeye çalışıyor.
Hı hı.
Şimdi bir kamu tiyatrosunun böyle bir şeye ihtiyacı yok. Biletleri ucuz. Eğer bir seyirci yetiştirme, seyirciyi alıştırma anlamında da çok önemli işlevi olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hepimiz merakla bekliyoruz.
Evet, evet, yani göreceğiz. Belki çok çok tartışıldı. İzledim uzaktan da olsa. Yani neden alaylılara imkan tanınmadı, sadece okullular alındı diye.
Hı hı.
Ama o da bir tercihtir. Çünkü bir de şunu düşün, okulu bitirip de yapmak istediği işi yapamayan çok genç var.
Birçok insan var.
Ve onlara da bir imkandır. Ve bir alternatif olarak belki de hani zaten göreceksiniz ki bazı şeylerde bağımsız tiyatrolar daha cesur olabilir. Bu da bir rol ayrımıdır, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Birbirini ama mutlaka mutlaka seyirci yaratmakta, İzmir'de de iyi bir tiyatro yapılıyor vurgulamakta yararı olacağına inanıyorum.
Fayda var. Hı hı. Kesinlikle biz Tiyatromuz Yaşasın inisiyatifi olarak da aslında temel konularımızdan bir tanesi bu sanatta yeterlilik. Yani okulluluk, alaylılık tartışmasından öte sanatta yeterlilik üzerine Meslek Yüksek Kurumu'yla görüşmelerdeyiz.
Hı hı.
Ve bence bu olabilirse aslında bu kavramlar çok da doğru tartışılabilir bir noktaya gelecek bizim kendi ülkemizde.
Tabii, tabii, tabii. Peki yazar olarak hangi kaynaklar, hangi sanat dallarından besleniyorsun desem böyle.
Aslında yazar olarak benim en çok beslendiğim sanat sinema. Yani sinema, oradaki görseli mümkün olduğu kadar kendi oyunlarımıza yansıtmaya çalışıyorum ama projeksiyon kullanmadan.
Aha,
Çünkü o biraz daha bana yabancılaştırıyor gibi geliyor ama hiç kullanmayacağız demeyeyim. Belki bir gün bir oyunumuzda biz de kullanabiliriz.
evet yani bir Piscator tekniği falan gerektiren tabii.
Rejinin gerektirdiği, kesinlikle rejinin gerektirdiği ölçüde. Ama sinema en çok yararlandığım sanat dallarından bir tanesi ve özellikle dönem filmleri, yani 1923'lerden başlayıp 20'lerden başlayıp 50'ye kadar olan unutulmuş tüm klasikleri seyrediyorum ve bu inanılmaz besleyen bir şey.
Hı hı. Evet,
Güzel bir kaynakça var aslında orada, unutulmuş bir kaynakça diyorum ben oraya.
evet, evet.
Ve 20 ve 50 arası da inanılmaz filmler çekilmiş.
Evet. Keşke klasiklere ulaşmakta. Şimdi dünya sinemasına ulaşmakta büyük sıkıntı yok. Malum dijital platformlar hemen her şeyi izleyebiliyorsunuz ama klasikler anlamında o kadar zengin değiller.
Evet, aktarıldı.
Yani çünkü belli gençler yeni film istiyor. Onun da bir eğitim süreci olduğunu anlamak lazım ve de İzmir'de inşallah ilk adımı atıldı işte Yıldız Sineması'nda bir sinema müzesi yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ve sinema müzesi demek aslında sinema alanında genç kuşaklara sinema kültürünü öğretmek, onu tanıtmak.
Öğretebilmek.
İstanbul'da malum Sinematek'le başlamıştık. Sinematek işlevini bir şekilde tamamladıktan, darbeyle 12 Eylül'de yaşamını bitirdikten sonra mecburen festivale dönüştü.
Dönüştü.
İstanbul aynı ekip biliyorsunuz, biz başlattık festivali ve bütün ondan sonraki kuşaklar, yani Yılmaz Güney de gelirdi, sınırlı da olsa, ama Yılmaz'ın asistanlarından başlayarak bütün yeni sinema kuşağı Sinematek'te beslendi.
Evet, aynı. Biliyorum. Hı hı. Beslendi.
O yani Latin Amerikan devrimci sinemasını öğrendiler, Afrika'dan filmler izlediler. Yani birdenbire Amerikan sinemasıyla ya da birkaç Avrupa ülkesi sinemasıyla sınırlı olan bakış açıları çok genişledi.
Yelpaze genişledi.
Şimdi bunun burada çok ihtiyacı var. Yani okullardaki öğrencilerin de, değil mi?
Kesinlikle.
İnşallah bir sinema müzemiz yani hayata geçer.
Umarım.
Umarım Tunç Soyer'in başkanlığı döneminde, ilk döneminde bu iş artık adımları atılır. O çünkü binanın restorasyonu gerekiyor Yıldız Sineması'nın ve orası çok iyi bir mekan.
Tabii ki.
Hem bir sinemanın belleğini yaşatacak bir müze ama aynı zamanda da canlı bir müze.
Ya zamanda kentin göbeği zaten Yıldız Sineması.
Yani yani sürekli film gösterileri olan, bir yandan dünya klasikleri, bir yandan günümüzün dünya sinemasını gösteren.
Tabii.
Çünkü mesela sanat sineması çok zor. Sanat sinemasının kapasitesi sınırlı, Yani izleyici kapasitesi sınırlı.
Sınırlı.
Şimdi dijital platformlar bunu büyük ölçüde de karşıladığı zaman
Çok ulaşılabilir artık her şey.
sanat sinemaları yaşayamıyor. O açıdan tıpkı işte şehir tiyatrosu nasıl bir görevi ise belediyenin, yerel yönetimin bu tür sanat sinemalarını yaşatmak da. Benim hayalimde, yani siz nasıl diyorsunuz tiyatrolarda, ilçelerde olması çok önemli. Keşke her ilçede bir küçük belediye sineması olabilse.
Belediye sineması.
Benim çocukluğumda vardı.
Benim çocukluğumda da vardı.
Evet.
Bizim evimizin az ilerisi sinemaydı. Yeni Doğan sinemasıydı.
Ya, ya. Ben Zonguldak'ta doğdum.
Yani o gişe vesaire her şeyi yaşadık aslında.
Orada doğduğum ev bir açık hava sinemasına bakıyormuş. Dolayısıyla galiba dış dünyayla ilk karşılaşmam bir beyaz perde olmuş.
Hı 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 hı.
Evin balkonundan Bana film göstermişler. Herhalde birkaç günlük.
Ben de bir açık hava sinemasında büyüdüm. Dedemin, rahmetli dedemin, babamın babası bir oduncu dükkanı vardı ve eski sinemaydı orası.
Evet, evet,
Ve duvarı, perdesi, her şeyi duruyordu.
evet,
Biz o yıkıntının arasında büyüdük aslında.
evet, evet.
Sinemanın içinde büyüdük.
Aslında şimdi içinde bulunduğumuz bu hava gazı da şu anda bir gençlik merkezi.
Evet.
Gençlerin burada sanatsal üretimlerine, çalışmalarına da imkan tanınabilir belki zamanla, bilemiyorum onu tabii.
Hı hı.
Evet, gençlerin seslerini duyduk.
<chuckles> Parti var. <chuckles>
Süremizi de çok aştık. Kamer, çok teşekkür ediyorum ve önümüzdeki dönemde yeni oyunlarınızda buluşmak üzere diyorum.
Ne demek. Ben çok teşekkür ediyorum. Buluşmak üzere, bekliyoruz sizi.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, bu haftalıkta İzmir'de Sanat'ı tamamlıyoruz. Önümüzdeki hafta farklı bir sanat dalı ve farklı bir sanatçı dostumuzla birlikte olacağız. İyi günler.